Merhaba değerli takipçilerim. Az önce Instagram'da ufak bir yayın yaptım. Dedim bunu YouTube'a özellikle yapayım. YouTube'umda kalsın. Diğer e, arama yapan arkadaşlar da e, bu bilgiye erişsinler, ulaşsınlar. Güzel bir çalışma yapacağız çünkü. Boğaz ağrıları, enfeksiyonlar ve öksürük için çok güzel bir şurup tarifi. Cihazımı nereye koyacağımı bir türlü. Şöyle yapalım, gözüksün tahtamızın üzerinde. Çok e, aman aman bir e, şeyim yoktur, teşkilatım yoktur. Çünkü hazırlıklı değildim. Böyle birden yapmak istedim. E, ben oğlumun öksürüğü için şurup hazırlamak istedim. E, kendisi yirmi beş yaşında ama e, faranjiti var ve boğaz ağrısı var. E, zencefili taze olarak ben ona yedirdiğimde, çiğnettiğimde ilk bir iki zaman tabii ki çok acı olduğu için istemedi kullanmayı. Daha sonrasında anne dedi o çok iyi geldi, o neydi? Dedim oğlum böyle böyle ben sana bunun şurubunu hazırlayayım dedim. Şimdi bunu balla bir şurubunu hazırlayacağız. Ben e, zencefilimi aldım aktardan. Hatta filiz bile vermiş. Küçük küçük filizlerini çıkar. Çok hoşuma gitti. Bunları toprağa gömsem çıkar mı acaba? Bunları ufak ufak doğruyoruz. Ben bıçağımı ne yaptım? Evet. Şöyle ufak ufak doğrayalım. Sonra takip eden diğer arkadaşlarımız bilirler taşlara olan düşkünlüğümüzü. Anneannelerimizden öğrendiğimiz taş usulünü çok kullanırım ben. Sarımsak ezeceğim zaman başka bir şeylerde, işte dolmaların üzerine, çayın çorbanın içerisinde, bunların tariflerini de vereceğim size ben. Bunlar benim memleketimin taşları. Bunları ben dediğim gibi sarımsak ezerken de kullanıyorum. Şimdi sıra zencefilimi döverken kullanmakta. Çok da zevkli bir iş. Evet, zencefilimiz hazır. Bunları hazırladık, dövdük. Kamerayı bir ayarlayamadım. Kamera tutuculardan benim ayarlamam lazım. Çok amatörce çalışıyorum. Çok. Bu kadar yapacak iş var ki. Evet, şimdi zencefilimizi aldık. Bu benim e, şurup bardağı diyeyim. Tabii ki kapaklı bir kap olması daha güzel. Bu büyük kocaman bir bardak. Zencefillerimizi güzelce aldık. Tabii ki abdestli hazırlıyoruz. Besmele çekiyoruz. İhlas, Felak, Nas, Fatiha, Ayetel Kürsi okuyoruz. Sıra geldi karanfillerimize. Ben aktardan karanfillerimi de aldım. Şimdi de karanfillerimi eziyorum.
Tamam, karanfillerimiz hazır. Bunların kesin bir ölçüsü yok. Siz göz kararı, keyfinize göre o malzemeler oraya girsin yeterli. Şöylece bunları da koyduk. Sıra geldi limonlarımıza. Güzelce yıkanmış, hazırlanmış limonumuzu da güzelce daire şeklinde dilimleyelim. Umarım sizlere de çok faydası olur bu bilgilerin. Siz de kendi şurubunuzu yapın evinizde. Gelişi güzel. Bunları da üzerine atıyoruz. Şöyle de bir karıştıralım. Tabii ben üzerine birazcık daha zencefil koyacağım. Tamamdır. Tüm malzemelerimiz yerini aldı. Bunun üzerine balımızdan ekleyelim. Malzemelerin üzerini örtecek şekilde olması bizim için yeterlidir. Tabii siz, şimdi ben size tarif vermek için bu kadar. Birkaç gün boyunca bekleyecek. Bu sulanacak. Bu gördüğünüz, bu kendi suyunu bırakacak, kendi özünü bırakacak ve çok güzel bir şurup olacak. Siz sabahları ve akşamları çocukların ağzına birer tatlı kaşığı tepiştiriverirseniz çok güzel olacak. Ee, size ileride başka tarifler de vereceğim. Hatta bir tane. Bunlar bizim lohusa şekerlerimiz. Anneannelerin yöntemlerinden, yöresel. Ee, bunlar lohusa kadınlara özellikle, tabii buna şey diyorlar, ne yazmışlar üzerine? Kır, kızamık şekeri. Buna kızamık şekeri diye yazmışlar üzerine. Biz bunu lohusa şekeri diyebiliriz. Bunları doğal, e, boğaz ağrılarına çok iyi gelen, demir eksikliği ve kansızlığa çok iyi gelen içecekler yapabilirsiniz. E, kaynattığınız kompostolara atabilirsiniz isterseniz. İsterseniz benim gibi bunu güzelce dövüp bir kavanoza doldurup oralet yerine, hani çocuklara oralet, meyve suyu bir şeyler hazırlıyorsunuz ya, o hazır, e, ismini vermeyeyim şimdi, hazır toz karışımlar oluyor. E, çocukların içtiği sıcak ya da soğuk. E, bunu hem sıcak hem soğuk olarak hazırlayabilirsiniz. Yine aynı böyle Taşla hatta ben ezeceğim. Bakın hemencecik kolaycık da dağılıverdi. Bunu eziyorsunuz. Güzel bir toz elde ediyorsunuz. Sonra bu tozu bakın. Bu lohusa şekeri dediğim gibi bundan çok güzel bir içecek elde ediyorsunuz. Hemen koyayım şuradan bardağımıza. Boğaz ağrılarına çok iyi geliyor. Öksürüğe çok iyi geliyor. Kışların vazgeçilmez içeceği. Yazlarda çok serinleten bir içecektir bu. Hemen serin olsun diye biz buna böyle güzel suyumuzdan karıştırıyoruz. Bakın, isterseniz sıcak, isterseniz soğuk hazırlayabileceğiniz çocuklarınızın bağışıklığını güçlendirecek, demir eksikliği ve kansızlığına iyi gelecek bazı bitkilerin sıkıştırılıp şekerle karıştırılmasından elde ediliyor. Bunu lohusa kadınlara anneannelerimiz özellikle yaparlardı. Bir de gelin damat şerbetlerine bunu yaparlardı. O kına gecelerinde bu şerbet yapılır ve içilir. Bir de nikah zamanı ağızları tatlansın diye. E, tekrar ediyorum, adı lohusa şekeridir. Lohusa kadınlara özellikle bunun içeceği yapılır verilir. Kadının hem sütü artar, hem bağışıklığı güçlenir, hem de doğumda kaybettiği kan ve demir eksikliğini mükemmel şekilde yerine getirir, toparlardı. Bakalım. Tabii ki çok güzel. Tavsiye ediyorum. Bugün hem öksürük şurubumuzu yaptık. Karanfilli, taze zencefil ve limonla balla ve tabii ki lohusa şerbetimizi hazırladık. Bunu çocuğun yanında lohusa şerbeti demeyin. E, oralet hazırladık. Oraletimizi çocuklarınıza dediğim gibi muhakkak alıştırın. Bu bir alışkanlık olsun. Sabahları çay içmiyorlarsa zaten çay demir eksikliği yapıyor. Sabahları kahvaltıda meyve suyu yerine şöyle güzel karıştırılmış, ister soğuk suyla ister sıcak suyla mükemmel demir eksikliği ve kansızlığa iyi gelen bir içecek. Ben de güzel reklam yaparmışım. <laughs> Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere inşallah.